Selamlar arkadaşlar, biliyorsunuz geçenlerde bilmiyor da olabilirsiniz. Berkay bir diss şarkısı yayınladı. Biz aslında disslerimizi daha önceden yapmıştık. Şimdi sıra sıra yayınlamaya geçtik. Ben de işte bugün yayınlamaya karar verdim. Klip çektim. Berkay çekmemiş. Berkay'ın diss videosuna da ulaşabilirsiniz kanalından. Kanalını aşağıya bırakıyorum. Videosunu da aşağıya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Video birazcık cringe olmuş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir de neden yapay zeka ile yaptın diye linçlemeyin lütfen. Çünkü bilmiyorum. <laughs> Bir de yani diss attığım kişiler çevremdeki kişiler. Bir de bu çok ciddi bir şey değil yani, atışmaca gibi düşünebilirsiniz. Bu arada 45 dakika açıklama olur mu 45 saniye? Olmaz. Hadi geçelim.
Oye bin abone, oye bin abone, oye bin abone, ha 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 bin abone. Günlerdir, aylardır, hatta yıllardır bekliyorum bugünü. Sonunda kanalımız 1000 abone oldu. Hepinize çok teşekkürler abone olan herkese, sonunda olduk 1000 abone. Tamam şimdi yeter bu kadar.
Diss atma vakti geldi.
Berkay bana diss mi atmış, yine ne yapmış, sadece biraz kaşınmış. Merak etme Berkaycım, ben sana sırf ağlama diye veririm karşılık. Ben neden 1000 abone oldum biliyor musun? Çünkü senin gibi sadece boş boş oyun oynama videoları çekmiyorum. YouTube benim için çöplükse senin için kanalizasyon. <laughs> Gerçek samimiyet bende, gerçek eğlence bende, gerçek fikir bende, gerçek içerik bende. Gerçek içerik bende, gerçek içerik bende, gerçek içerik bende, gerçek içerik bende. Çöpler sizde, çöpler sizde, çöpler sizde. Gerçek içerik bende, her şey bende. He he he. Beren tam bir oyun bozan, mızıkçılık desen had safa. Bir şey diyeceğim Beren, bak boş yapma, boş yapma, boş yapma. Mert sıra sende, bir adamı sürekli hatırlattın. O yazılı gününde kanalını bıraktın zaten. O yüzden senle dissleşmek istemem. Ben çok güçlüyüm, ben çok güçlüyüm. Ben imparatorum, ben herkesten üstünüm. Kami boş yapma, o aşırı kilonla beni hep aşağıladın. Arkadaş olduğumuz zamanlarda iyi ki küsüşüp hiç pişman değilim valla. Gerçek samimiyet bende, gerçek eğlence bende, gerçek fikir bende, gerçek içerik bende. Gerçek içerik bende, gerçek içerik bende, gerçek içerik bende, gerçek içerik bende. Çöpler sizde, çöpler sizde, çöpler sizde. Gerçek içerik bende, her şey bende. He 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 he.